Okullardan bahsettik. yirmi dokuz Kasım çok önemli bir yıl dönümüydü. Neydi? Hatırlatayım. yirmi dokuz Kasım iki bin on altıda Aladağ'da bir öğrenci yurdunda vahim bir e, katliam yaşandı. Katliam diyorum, niye katliam dediğimi izah edeceğim. Bakın, Aladağ'da Özel Aladağ Tahsil Çağındaki Talebelere Yardım Derneği'nin Orta Öğretim Yurdu. Hatırlar mısınız? Orada on iki kişi hayatını kaybetti. on çocuk, ortaokul çağında on çocuk ve iki yetişkin hayatını kaybetti. Niye? Bir gece vakti çıkan yangından kaçamadıkları için. Öylesine bakımsız, öylesine e, özensiz koşullarda barınıyorlarmış ki şu gördüğünüz yangın merdivenine açılan, o yangın merdivenli fotoğrafı verelim yine. Yangın sırasında o yangın merdivenine açılan kapılar kullanılamamış çocuklar tarafından. Ve çocukların bir kısmı yanarak, bir kısmı da işte atladıkları için sakatlanarak, şey yap, yaralanarak öldüler. Şu yangın merdivenine açılan kapıların kolları yokmuş orada. Yargılama süreci altı senedir devam ediyor. Bazıları ceza aldı. O yargılama sürecinde büyük hukuk skandalları yaşandı. Ee, biliyorsunuz ölen çocukların yakınlarına baskı yapıldı. Şikayetlerinizi geri çekin diye şikayetçi olmamaları istendi. O onu suçladı. Yurt görevlileri itfaiye suç, itfaiyeyi suçladılar. İşte onlar onları suçladı. Bir takım paralar teklif edildi ee, ölenlerin yakınlarına, e, çocukların yakınlarına, ya alın şu parayı da şeyden vazgeçin filan diye. E, kulaklarını çınlatalım yine. E, Türkiye'nin yüz akı hukukçulardan Avukat Can Atalay kardeşimiz şu anda Gezi davası nedeniyle tutuklu e, Silivri cezaevinde. Can Atalay'ın muazzam bir e, hukuk abidesi olarak bu davaya sahip çıkışını, e, mağdurların yakınlarına sahip çıkışını, orada hukuku savunmasını, o çocukların haklarını savunmasını filan izledik yıllarca. Ama geriye dönüp baktığımızda bu olaydan Türkiye en ufak bir ders çıkardı mı? Bu tür denetlenemeyen, denetlenmeyen, çünkü bir takım tarikatların, cemaatlerin, dini oluşumların ya da böyle merdiven altı diyebileceğimiz oluşumların insafına bırakılmış koşullarda çocukların barındığı gerçeği ortadan kalktı mı, kalkacak mı? Yangın merdivenlerini belediyeler ya da ilgili kurumlar, Milli Eğitim Bakanlığı ya da bu yurtlardan sorumlu kurumlar denetliyorlar mı? Bugün bu akşam Allah muhafaza bir başka e, çocuk yurdunda şu gördüğünüz e, pırıl pırıl yavruların hayatına mal olabilecek buna benzer katliamlar yaşanmayacak mı? Bu soruların cevapları hep kafamızda olmalı ve bu soruların cevaplarını verebilmek için devlet yine harekete geçmeli.
Evet, bir ev, ev ödevi daha. Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, belediyeler, Aladağ Çocuk Yurdu yangını ve orada hayatını kaybeden on çocuğun ve iki yetişkinin ardından bu konuda bunların tekrarlanmaması için ne yaptı, ne yapıyor sorusunu bu sabah itibariyle bir kez daha kendimize soracak mıyız, sormayacak mıyız? Efendim işte itfaiye geç gelmiş. Oradaki bahçe hortumuyla söndürmeye çalışmışlar da olmamış. İşte o kapıların açılmamasının nedeni çocuklar kapı kollarıyla oynuyorlarmış da koparmışlar filan. Hepsi suçu birbirine attı. Giden yavrular geri gelmeyecek tabii ki. O zaman her benzer olayda olduğu gibi maden faciası, göçük, toplu ulaşım katliamı, Çorlu katliamı, tren faciası, Yeni Mahalle tren faciası, hepsinde yaptığımız gibi bu konuyu o güne bırakıp sonra da unutup kulağımızın üzerine yatmayacağız. O gün, o an ne yapılması gerekiyor? Her noktasında memleketin bundan bir ders çıkartıp önlemlerimizi sıkılaştıracağız. Bütün yurt müdürlerine, bütün belediyelere, bütün itfaiyelere, çünkü onların denetlenmesi itfaiyelerin sorumluluğunda. Yangın tüpleri yokmuş orada yangını söndürecek. Yurt müdürü açıklama yapıyor. Bakıma gitmişti diyor, yenilenmeye gitmişti diyor. Yangın tüpü yok orada. Yangın çıkış merdivenlerin kapıları, kap, e, kolları yok. Çıkamadı o çocuklar. Dumandan ve yanarak hayatlarını kaybettiler. Kendi çocuğunuzun öyle bir yerde barınmasını ister miydiniz? Yurt müdürü diyor ki benim çocuğum da işte o yurt müdürünün de yakını orada e, hayatını kaybetmiş. Buradan bütün görevliler bu tür faciaların yaşanmaması için gereken önlemlerin alınması ile ilgili bu sabahtan itibaren özellikle hatırlatıyorum bu olayı ki bir daha önlem alsınlar diye unutup geçmişe, tarihe gömmeyelim. Ne bunu, ne Çorlu tren katliamını, ne Yeni Mahalle tren katliamını, ne Soma'yı, ne Ermenek'i, ne Amasra'yı, hiçbirini unutmamak, ne Sakarya'daki havai fişek faciasını. Bütün bu katliamlardan, bütün facialardan sonra ilk ödevimiz ertesi sabah Türkiye çapında nerede buna benzer bir yer varsa orada eksikliklerimizi tamamlamak. Hep söylediğim bir şey var, onu tekrar edeceğim. Bir insanın canına kaç trilyon dolar etiket koyabilirsiniz? Geri gelmez. Hani bu bir tazminat verelim, şu kadar ödeyelim filan deyince kendi evladınızın canı için kaç liralık bir tazminat isteyebilirdiniz? İnsanın aklına sayı gelmez yahu. Bunlardan ders çıkarmamız gereğini bu vesileyle bir kez daha hatırlatmak istiyorum.